Dizisi var.
Bir dakika durun.
Ya abi.
Sezonda okuduğum şey vardı galiba.
Tamam.
Merhaba, ne haber?
Merhabalar, teşekkür ederiz Barış Bey.
Evet.
Hoş geldiniz. Çok pardon.
Hoş bulduk.
Bir geriye siz durursanız Barış Bey.
Geleyim bir tane daha. Tamam.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Evet.
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Serkan Bey ile Meriç Hanım'ın en mutlu günü. Bir evlilik daha. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, Allah tamamını erdirsin. İnşallah e, mutlu, güzel bir evlilikler olur. Eminim öyle olacağına da. E, beklediğimiz bir düğündü zaten. Çok seviyoruz ikisini de. Mutluluklarını paylaşmaya geldik.
Şimdi evli çiftlere hemen soruyoruz. Tecrübelerinizi aktardınız mı? Siz de böyle bir baba da olarak aynı zamanda.
Yani diyeceğimiz tek şey mutlu olmak, isteyeceğimiz tek şey o. Yani buradan bir tavsiye vermek aslında benim haddim değil. Çünkü iki insan kendi aralarındaki ilişki kendileri belirliyor. Yani birilerinin yorumuyla ya da tavsiyesiyle çok bir ilişki ilerletilmiyor. Onlar şahane birliktelik yaşıyordu zaten. Evlilikle taçlandırdılar. E, muazzam yürüyeceğine de eminim.
İnşallah diyelim. Sizin de filminiz hayırlı olsun diyelim. Vizyon tarihi belli oldu mu Hande Hanım'la?
İnan belli olmadı ya da benim haberim yok da. Yani bu yıl sonu ya da artık daha işte şu, şu Şubat'a Mart'a doğru olur diye tahmin ediyorum sadece ama net bir bilgim yok.
Efendim bugün tek başınıza geldiniz aslında. Gupse Hanım'ı da göremedik ki kendisi nerelerdedir.
Evet, evet. Onun da seti başlayacak yakın bir zamanda. Onun okuma provaları falan oluyor. Dolayısıyla bayağı yorgun, argın, daha provadan yeni çıkmış olabilir. Zannediyorum gelemez, eve yetişip artık bir yatıp dinlenmesi lazım onun da. Aileyi temsilen ben geldim.
<laughs> Yine kendi projesi mi?
Tabii tabii tabii.
Ee, size acaba konuk olarak bile olsa bir sürprizde.
Ben hep diyorum yani bir şey istediğin anda hazırım diye de daha bilmiyorum, öyle bir haber gelmedi karımdan.
<laughs> Peki sizin e, değerlendirdiğiniz proje var mı? Sezonda görecek miyiz Barış Arduç'u?
Ee, ulusala yani televizyona bir şey yapma planı galiba artık seneye kalır. Çünkü bir iki tane projemiz var önümüzde hazır bekleyen. Bir sinema filmi yapacağız Mehmet Ali Öztekin'le Dehşet Bey diye.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Çekimler ne zaman başlayacak?
Yani tahmin ediyorum o Şubat Mart gibi mi olur ya da önce mi olur, çok bir şey söylemeyeyim.
Hı hı.
Bilmediğim için yanıltmayayım kimseyi. Onun öncesinde bir şey yapma ihtimalimiz var. O da netleşince güzel güzel doğru bilgilerle paylaşırım size.
İnşallah diyelim o zaman, hayırlı olsun ha.
Çok sağ olun. Sizin de ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler dileriz.
Sağ olun.
Sağ olun Barış Bey.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.